Karabiberden atıyoruz. Şöyle biraz pul biber. Tuzumuzdan atıyoruz. Soğan kebabımızın sosu hazır. Şöyle.
Küçültüyoruz. Yaz ayların bitimi, sonbaharın başlamasıyla soğan kebabına talep yoğunlaştı. Sebebi gribal enfeksiyon, e, nezleye, gribe birebir antibiyotik olan, doğal şifa kaynağı olan soğan kebabını biz Gaziantep'te sürekli tüketiriz. E, kış aylarında en çok talep gören kebaplardır. Zaten biliyorsunuz Gaziantep'te çok kebap çeşidi var. Mevsimine göre e, biz tüm kebaplarımızı değerlendiriyoruz. Sonbaharda ve kışın bolca soğan kebabı tüketiriz. Tüm misafirlerimizi de bekleriz Gaziantep'e. Mor soğanı küçük e, hallerinden olur. Onu ikiye böleriz. E, kıymadan buluşturur. Kıymanın yağı ve e, aromasıyla birlikte pişirir, terletir. Sofralarımızda misafirlerimize ikram ederiz. Soğan kebabı bir fırına, bir tepsiye, soğana, kıymaya ihtiyaç duyulur. Ama Gaziantep'te yenilmesini tavsiye ediyoruz. Her soğandan soğan kebabı olmaz. Soğan kebabı çok küçük olmayacak, çok iri olmayacak, beyaz soğan olmayacak, mor soğandan olacak. Ondan sonra soğan kebabı olabilir. İçinde limon var, C vitamini, nar ekşisinde de C vitamini var. Soğan zaten doğal antibiyotik. Bunlar birleşince karabiber, biberle çok güzel bir şifa kaynağı oluyor. Soğan kebabının mevsimi sonbaharın sonuna doğru başlar. Kış boyunca Gaziantep'te yapılır. İlkbahara kadar tercih edilir.
Doğal antibiyotik olduğu için her sonbahar mevsimlerinde çıkan bir şeydir. O yüzden de genellikle e, sonbahar mevsiminde e, çeşitli iş yerlerinde ya da ne bileyim evimizde yaptığımız bir şeydir bu. Bu doğal antibiyotik olmasının sebebi içindeki soğan ve etinden kaynaklanan bir şeydir. Soğan mor soğan. E, bu yüzden de içinde sarımsak, nar ekşisi, e, pul biber, tuz, karabiber olmasıyla birlikte doğal antibiyotik olur bize. Gaziantep'liler genellikle bunu sonbahar mevsimine doğru tüketirler. İyi bir terlemesiyle bilinir. Çeşitli yerlerde yapabilir bunu. Evimizde de yapıyoruz genellikle biz zaten bunları.
Sen de koy oğlum, aynısını yapmaya yapıyorsun. Yavaş.